Chick, you make they call me Superman. Leap tall girls in a single bound. I'm single now. Got no ring on his finger now. I never let another chick bring me down.
Evet arkadaşlar, ben Tolga ve bugün Minecraft. Allah! Heh. Kılıç çıkardı adam herhalde. Daha demin de böyle bir sürü set çıkartıp adamı öldüm. O yüzden biraz fazla tepki vermiş olabilirim. Hop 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 hop. Oo. Oo. Oo, makro mu? Makro mu? Makrocu. Hacker hatta lan, ne makrosu? Ölüyorum. Ölü verdim. Ölmedim. Evet abi, yine çok güzel şeyler çıktı ama yine öleceğiz bence. Çünkü içime doğdu yani. Her seferinde böyle güzel şeyler çıkartıp çıkartıp ölüyorum. Bu da nasıl bir şeyse yani. Şunu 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 at. Sen gel buraya ve şu adamı da kesmeye çalışacağım yani. Hop hop. Oo, ring. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Hop hop. Şunu şöyle yap, şunu şöyle yap. Astiğini yaptım ben. At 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 at. At. Şunları birleştir. Şunu şöyle yap, şunu şöyle yap. Şunu at, şunu şöyle. Böyle. Burada şu chest'te bir şey bırakmamış adam. Tamam. Ve iki tane demirimiz var yani. Birazdan da demir kılıç yapmaya giderim. Ve aha, golden apple. Tamam, çok iyi. Buradan bir taş kılıç falan çıkmasa güzel olurdu ama çıkmadı. Neyse, biz kendimize kılıcımızı yaparız. Sonra şu yukarıdaki tier 2'ye çıkacağım yani. Arkadaşlar da videoda beğenmeyi unutmayın lütfen yani. Zaten izlenmelerimiz düşük. Her izleyen bir like atarsa çok güzel olur yani cidden. Hop hop. Evet abi. Yalnız Of. GG GG. Kaç kaç kaç. <clears throat> Abi yazamıyoruz ya. Neyse. Oo, of. Heyecanlandım vallahi bir anda. Çok ama adamı çok güzel aldık yani. Adamın da setine yazık oldu açıkçası. Hop. Ve adamın da olta vardı yani. O da o adamın oltası da bizim işimize çok yarayacak. Hop şunu ye. Evet, dur şunu ye. Yani o video yavaş yavaş güzel oluyor ama inşallah ölmeyiz yani. Ve buradan düşmeyi hiç sevmiyorum. Çok iyi. Ben de böyle buk yaparım. Buk da yani anlanma sebebi bilmiyorum da ya bu nedir ya? Çıkmıyorum yukarı falan. Hop şu taş kılıcı at. Şunu şöyle yap, şunu şöyle, şunu şöyle. Şöyle. Hop. Abi öleceğiz ya, Allah Allah. Böyle bir şey yapalım da biz kapatmasınlar buraya. Hop. Evet 30 tane. Allahu Ekber. Tövbe tövbe. Allahu Ekber dedim, niye tövbe tövbe diyorum. Neyse biraz saçmalamış olabilirim çünkü daha yeni kalktım. Sabah cumartesi günü ve deathmatch. Umarım adamı da alırız yani. Yani 30 okumuz var. SLS'imiz falan var. Elmas kılıcımız var. Adamın durumu da iyiye benziyor. İyiydi yani herhalde. Öyle tahmin ediyorum. Hop. Altın. İki tane daha altın bulabilseydik altın elma yapardık bir tane daha. Hadi bir tane daha bulduk. Yalnız benim kadar şanssız yok herhalde ya.
Altın avucumuzu alalım şöyle. Ve şunu da şöyle yapalım. Tamam yani. Durumda şu an bayağı bir iyi. Adamınki de iyi değildir inşallah. Zaten video adamı alamazsak bile videoyu atacağım. Çünkü güzel bir video oldu yani. Hop. Katniss mi geliyor? Katniss ve GG. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.